Peygamber Efendimiz bir gün namaz vakti dışında mescide girer. Orada biriyle karşılaşır. "Ey mümin, niçin seni namaz vakti dışında mescidde oturmuş görüyorum?" der. "Peşimi bırakmayan sıkıntılar ve bitmeyen borçlarım yüzünden Allah'ın Resulü" der. Peygamber Efendimiz sana bazı kelimeler öğreteyim, bunları okuduğunda Allah senden tüm sıkıntılarını giderir diyerek buyurur. Duamıza geçmeden önce sizlerden ricamız yeni açtığımız bu sayfamızı takip edip bu içeriği beğenmenizdir. Bu duayı bir arkadaşınıza gönderip sevabına nail olabilirsiniz. Duamız şu şekildedir. Allah'ım, üzüntüden ve kederden sana sığınırım. Acizlikten ve tembellikten sana sığınırım. Korkaklıktan ve cimrilikten sana sığınırım. Borç yükünden ve insanların kahrından sana sığınırım. Amin. Buraya kadar dinlediysen yoruma amin yaz kardeşim. Ahir.